Roblox'ta Brookhaven'da gizli evler part. Ben beş çekmiştim galiba. Yok yok çekmiş. Şimdi şöyle çalama. Ay. Brookhaven Airport'a gidiyoruz. Gidiyoruz buradan. Bekliyoruz gelmesini geldi. Bir uçağa giriyoruz. Uçaktan sonra buraya. Buradan sonra istediğiniz arabayı çıkarabilirsiniz. Ben mesela en sevdiğim arabayı çıkartacağım. O da bu araba. Hı? Ne zaman bu? Arkadaşlar araba yere düştü. Mesela sadece küçük araba alabilirsiniz hani. Mesela ben şimdi bunu alacağım. İşte arabamız burada. Artık sakin rahatça burada gezebiliyoruz. Ey paraşüte bastım, ne bakalım ne olacak arkadaşlar. Buradan çıktı, ne arabayla mı çıkacağız şimdi? Kendinize iyi bakın. Bye bye.